Papıt adam ne yapıyorsun sen? Minel'i nasıl kaçır? Merdivenlerden aşağı atıyor. Toprak, Toprak gel kurtar kardeşini. Toprak çabuk kurtar anneciğim. Kurtar, papıt adam geldi. Papıt adam ne yapıyorsun sen? Kurtardın mı anneciğim? Aferin, ne yapıyor Minel sana papıt adam?
Düşürüyordu beni.
Beni merdiven, merdivenlerden aşağı mı seni atıyordu anneciğim? Nasıl yakaladı seni bebeğim?
Yakaladı.
Gene mi geliyor papıt adam? Sesler geliyor. Saklanın çocuklar, saklanın. Saklanın çabuk, saklanın, papıt adam geliyor gene. Çabuk saklan Toprak, sen de saklan Toprak. Saklanın, geliyor gene papıt adam. Geliyor. Eyvah geliyor, saklanın, sakın çıkmayın, geliyor. Geliyor, bulacak gene, merdivenlerden atacak seni. Geldi papıt adam. Minel sakın çıkma yerinden. Sakın çıkma anneciğim. Geliyor papıt adam. Geliyor, Toprak seni gördü bu sefer. Seni kaçırıyor. Anneciğim, anneciğim kaçırıyor. Kaçırıyor ikinizi de. Kaçın çabuk.
Anne ben
Çabuk kaçın. Evet. Minel'i yakaladı. Kurtar çabuk. Kurtar Toprak, kurtar.
Hayır, alamıyorum.
Kaçırıyor. Kurtaramıyorsun. Ah, kurtaramıyorsun. Kurtaramıyorsun. Kaçırıyor kardeşini. Ne yapacağız? Kaçırdı.
Nereye götürüyor?
Eyvah, götürdü Toprak. Ne yapacağız anneciğim? Götürdü.